Koluyla.
Başladım.
Allah oyun istiyormuş. Bu neymiş bu? Pamuğumuzun tasması. Evdeki kediye tasmaya ne gerek var yahu dedim. Ama meğersem ilaçmış.
Kutuyu al. Kutuyu al.
Aşıları yapıldığı halde
Göster. Eline al göster.
pire çıkıp duruyordu. En sonunda böyle bir tasma alınmış. Bu ne pamuk?
Pire tasması.
Pire tasmasıymış meğersem. 8 ay koruma diyor.
8 ay takacak.
8 kilodan küçük kediler içinmiş. Bir adet gri renkli suya dayanıklı kokusuz tasmaymış. Ektoparaziter diye geçiyor.
Öyle kedimizi.
38 santimlik ilaçlı tasma.
Ay canım benim cici oğlum.
Hakikaten de bu alındığından beri pireler gezmemeye başlamış.
3 gündür. 3 gün oldu takalı.
Annem iş yerindeki kedilerden mi getiriyordum acaba diyor. Pireleri diyor. En sonunda bu çözüm oldu inşallah diye düşünüyoruz. Bir de toplattırmıyordu da.
Evet.
Toplattırmıyordu da.
Isır.
Isırıyor.
<laughs> Isırıyor.
Isırıyor.
Isırıyordu.
Isırıyor. Allah!
Eyvah.
Allah!
Eyvah.
Allah! Oh!
Isırıyor işte böyle.
Of!
Çok atletik bu, oyun istiyor.
Wow!
Oyuncu kedi bu hep böyle. Yukarı tut.
Allah!
Şöyle yukarı. Bak atlar, elini şöyle yukarı tut. Yukarı şöyle yan yan. Oğlum şöyle bak. Şşt, şöyle. Şöyle bir tanesini yap. Uzun video oldu bu. <laughs> Bak işte gördün mü, yakalandın.
Allah!
<laughs> Öyle tut, öyle tut, öyle yukarı yukarı.
Tuzağa düştük.
Heh.
Tuzağa düştük, tuzağa.
O şimdi atlar öyle bak. Şimdi atlayacak.
Oh, yoruldun mu?
Dinleniyor biraz.
Neyse, dinlenmeye çekildi. Tasmaya alıştın mı?
Dinleniyor.
Çok zor taktırmış.
Arada bir. Evet.
Takamamışlar bile veterinerde. Evde takarsınız demişler.
Heh.
Evde saatler sürdü takması. Canımız çıktı.
<laughs>
Allah.
Şuna bak, çok oyuncu kedi bu ya.
Of.
Çok oyuncu.
Artist. Artist.
Çok oyuncu kedi.
Yahu birazcık da, birazcık da, birazcık da dinlen ya.
Şuna bak. Nasıl atlıyor. Nasıl at.
Hadi orada dinlen azıcık.
Yat hadi yat. Hadi bakalım git dinlen biraz.
Haydi. Haydi.